Ya resmen oğlumla yalnız kalmamı istemiyor. Ya nedenini bilmiyorum. Çıkarken bir de Meryem ablaya toprağı Elif uyutacak, Defne'ye haber verirsin dedi.
Ee, ne var bunda? Sen de biraz abartıyorsun artık.
Abartıyor muyum? Toprağı görebilmek için Defne'ye hesap veriyorum ben. Sen ne diyorsun?
Elif, Kahraman gayet normal davranmış. Sen kızdığın ve kıskandığın için böyle yapıyorsun.
Ay Müjgan Allah aşkına yapma ya. Of.
Elif, artık biraz sakin ol. Adam daha ne yapsın? Arada kalmış. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Baksana önce gel oğlunu gör dedi. O da yetmedi, pedagoglara danıştı. Senin annesi olduğunu söyledi. Sevmese yapar mı?
Evet ama
Ama ne? Ya sen kalkmış hala Defne'ye ne dediğine takıyorsun. Saçmalıyorsun.
bilmiyorum Müjgan. Bilmiyorum.
İnat etme. Git ve konuş.
Ya konuşsam ne olacak ha? Ne değişecek? Kahraman Defne ile evli. Ötesi yok.
Sen de Maksut'la evlisin.
İyi ama aynı şey mi? Benimki öylesine bir evlilik.
Onunki de öyledir belki. Konuşmadan, onu dinlemeden bunu bilemezsin. Ne düşünüyorsun? Konuşacak mısın kahramanla? Artık niye diye sormayacağım. Bak çok fevri bir karar verdin. Maksut'la bir oyunun içine girdin. Bu yol çok uzun Elif. Çok yorulacak, çok üzüleceksin.
Bilmediğimi mi zannediyorsun Müjgan? Biliyorum.
Ee, niye inat ediyorsun o zaman? Git her şeyi Defne'nin yaptığını anlat. Çocuğunuzu beraber büyütün. Ben yukarı çıkıyorum. Ha. Bu arada Maksut geldiğinden beri söylenip duruyor odadan çıkmıyorsun diye. Allah aşkına gel de sussun biraz.
Adam daha ne yapsın? Arada kalmış. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Baksana önce gel oğlunu gör dedi. O da yetmedi pedagoglara danıştı. Senin annesi olduğunu söyledi. Sevmese yapar mı?
Aferin sana. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız. Bir gün prens kızın sesini duymuş. Merak etmiş, kuleye tırmanmış. Birbirlerini görüp aşık olmuşlar. Masal da böyle mutlu bitmiş. Ama sadece masallar mutlu biter bir tane. Senin de hayatın hep güzel olsun. İyilikler hep seni bulsun bir tane. Minik ışığım benim. Canım.
Yalvarırım Elif. Yalvarırım. Bırak kendini. Başına neler geldi anlat bana hadi. Hadi. Al.
Tamam, bu toplantı benim için çok önemli. Ben gelmeden tüm detaylar hazır olsun. Tamam, şirkette görüşürüz.
Bir tanem, yolun açık olsun.
İnşallah.
İyi geçer inşallah. E hadi çık, geç kalma.
Aslında biraz vaktim var benim. Şirkete uğramadan önce konağa gideceğim. Toprağı göreceğim. Şans getirsin bana meleğim.
E, toprağı görmeye yarın da gidebilirsin. Bak dün oraya gittin, moralim bozuldu.
İyiyim ben anneciğim. Hem toprağı görmezsem daha kötü oluyorum.
Sen bilirsin.
Kahramanı mı arayacaksın?
Evet.
Düşündün mü?
Neyi?
Anlamazlıktan gelme Elif. Kahramanla konuşma meselesini soruyorum.
Babası kurban olsun. Günaydın.
Kahraman?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, şey... Kahraman, e, bugün şirkete gitmeden önce boş vaktim var da... E, gelip toprağı göreyim diyorum yani. Evde misiniz, müsait misiniz? O yüzden aradım.
Toprak şu an uyuyor. Gece pek uyuyamadı da. İstersen sonra gel.
Niye, ne oldu? Hastalanmadı öyle değil mi?
Yok yok. Sadece yeni duruma alışmaya çalışıyor o kadar.
Of. Çok mu ağladı? Kabullenmedi mi yoksa? Allah'ım ben ne yapacağım Kahraman?
Elif bir sakin ol. Alışacak. Merak etme sen.
Ben Toprak iyi olsun istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Olacak olacak. Merak etme sen.
İnşallah.
Onu benim için öper misin?
Tamam. Öptüm bile. Annesi için.
Teşekkür ederim.
Önemli. Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Senin annen tam bir inatçı keçi oldu. Hem de ne keçi. Ne yapacağız biz onunla?
Sen kahramana deli gibi aşıksın.
Nereden çıkartıyorsun ya? Yok öyle bir şey.
Vallahi ben çıkarmıyorum. Bak sen de anlarsın.
Öf, ben de ne diyor diyorum.
Hiç boşuna inkar etme. O da sana aşık. Birbirinize yazık ediyorsunuz. Yok konuşmayacağım diyorsan da sakince yaklaş. Belki onun kendince anlatacakları vardır sana.
Hoş geldiniz efendim.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Bu sefer iddiaya varım Kahraman Bey.
Peki. Ben de varım iddiaya Haluk Bey. Bak bu sefer de kaybedeceksin söyleyeyim. <laughs> Hadi kolay gelsin size. Sonra patron geldi bizi lafa tuttu çalışmadık falan demeyin.
Sağ olun. Sağ olun. Size de içimiz var.
Günaydın.
Günaydın. Toprak nasıl? Aklım hep onda.
Gayet iyi merak etme. Ablamla beraber. Ablamla araları iyidir. Parka falan götürür, keyfi yerine gelir.
Ben artık odama gideyim.
Peki. Toplantı var, hazırlanacaksınız. Kolay gelsin.
Size de.
Benimle bir şey mi konuşacaksınız?
Evet.
Odaya geçelim. Buyurun. Evet. Dinliyorum sizi.
Ben aslında şeyle ilgili konuşacaktım.
Pardon. Buyurun.
Aslında önemli galiba.
Efendim. Ha Mete, nasılsın?
İyidir vallahi. Senden ne haber?
İyidir, iş güç, uğraşıyoruz işte.
Ee, bugün senin şirketin o taraflara geleceğim. Müsaitsen bir kahve içelim.
Tabii tabii. Gel kardeşim, beklerim.
Hı hı. Tamam. Görüşürüz.
Kusura bakma. Nerede kalmıştık?
Ben ambalajlama işiyle ilgili konuşacaktım. Başka reklam ajanslarıyla da görüşülmüş.
Evet, öyle oldu.
Peki neden benim haberim yok?
Gerçekten bunu konuşmak için mi geldin?
Evet.
Peki. Sizce az sonra biz neden bir toplantı yapacağız?
Herkes birbirini bilgilendirsin. Brief versin diyor. Değil mi? Ama siz böyle her şeyi yanlış anlarsanız bu şirkette nasıl ortak çalışacağız sizinle? Şiddetli geçimsizlik. Direkt batma sebebi.
Siz benden önce batırmışsınız zaten.
Kusura bakmayın. Karım ölmüştü. İşle güçle ilgilenecek halim yoktu.
Haklısınız. Yeniden evlenme telaşına girince ilgilenemediniz tabii.
Her şey olduğu gibi bunu da yanlış anlamışsınız.
Neyi mesela? Anlatın ben de öğreneyim.
Efendim Nilgün. Abim mi? Tamam beklesin. Arayacağım ben onu.
Neyse ben sizi meşgul etmeyeyim.
Ben de size bakmaya geliyordum. Telefonunuz çalıyor.
Tamam sen çıkabilirsin. Efendim Müjgan.
Alo. Allah aşkına güzel bir haber ver. Konuştum kahramanla de.
Konuşamadım. Yani daha doğrusu son anda vazgeçtim.
Neden? Ya fırsatını da bulmuşsun.
Ya ben kendimi hazır hissetmiyorum.
Ne bekliyorsun bilmiyorum ki.
Ya ne olur üstüme gelme. Ya ben ben senin kadar emin değilim daha hiçbir şeyden.
Toplantı iptal oldu da bizim mi haberimiz yok amca? Ortağımız bir türlü gelemedi de.
Kusura bakmayın beklettik biraz.
İnşallah geçerli bir sebebiniz vardır.
Kısa bir çalışma yapmamız gerekti.
Çalışmanız toplantıyla alakalıysa ne ala.
Elbette. Aksi takdirde kimseyi bekletmezdik.
Peki, dinliyoruz.
Öncelikle Yörükhan Holding'le yaptığımız ortaklığın hepimize hayırlı olmasını dilerim. Benim için başarmak, pes etmemek, inanmak ve çok çalışmak demek. Bunun için elimden geleni yapacağım.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu yılki ihracatımızda en az yüzde elli artış hedefliyoruz.
Raporlar hazır Kahraman Bey.
Teşekkür ederim. Yani ürün kalitesi önemli tabii ki de. Biz ambalajı da önemsiyoruz. Şu anki hedefimiz bu. Fakat istediğim türden bir çalışma henüz gelmedi. Yarın da Ankara'da çok önemli bir toplantı var ve elimiz bomboş.
Ajansın gönderdiği numunelere baktın mı amca?
Baktım Canan, baktım. Bunlar değil.
Ben de Kahraman Bey'e katılıyorum.
Bu masada bana katılan biri var.
Elbette. Çünkü çok haklısınız. Bence de yeni ambalaj daha yerel, samimi ve doğal olmalı.
Değil mi? Samimiyet, doğallık. Bunlar önemli şeyler.
Kesinlikle Kahraman Bey. Kesinlikle. Şişe tasarımını değiştirmek ekstra maliyet olacaktır. İlle de bir şey yapacaksak onun da özel bir şey olması gerekli. O yüzden şişenin tasarımını değil, ambalajını değiştirmeyi düşünüyoruz.
O da ekstra masraf değil mi?
Yeni şişe tasarımının beşte biri kadar. Selim bir maliyet raporu hazırladı bile. İletir misin? Biz de şöyle bir çalışma yaptık. Bu görmüş olduğunuz kutu yüzde yüz geri dönüşümlü malzemeden elde edildi.
O etiket nedir?
Selim, numunelerden herkese verir misin? Bu etiketle tüketiciye bilgi veriyoruz. Geri dönüşümün faydalarını anlatıyoruz. Böylece doğaya, ormana ve ağaca hiçbir şekilde zarar vermeyeceğimizin sözünü veriyoruz. Minnettarlığımızı sunuyoruz. Böyle bir çalışmayı daha uygun gördük. Selim de sağ olsun bana çok yardım etti. Okulu birincilikle nasıl bitirdiği belli. Bu çalışmada payı çok büyük.
Ben çok sıcak buldum bu fikrinizi Zeynep Hanım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz Kahraman Bey, siz ne diyorsunuz?
Yeni ambalajımız budur. Zeynep Hanım'a teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun Zeynep Hanım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Ee, öyleyse Ankara'daki toplantıya siz gidin Zeynep Hanım. Yani Canan'la ben gidecektim ama sizin gitmeniz daha doğru. Hem sunumda siz yaparsınız. Öyle değil mi Canan?
Olur tabii amca.